Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lautar. Town of Salem ikide kaldığımız yerden yeni bir video ile devam ediyoruz. Bakalım rolümüz ne? Spy olduk arkadaşlar. Spy değişti mi değişmedi mi bir on on beş gündür oynayamadım oyunu. Ee, plaguebearer değişmiş. İşte bazı roller werewolf falan biraz bufflanmış galiba. Spy'a dair bir bilgim yok. Öğreneceğiz. Oynuyor oynuyor. Ee, şey değişikliği olmuştu Spy'da, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bıraktığın, e, bug bıraktığın ev bug bozulana kadar kalıyor. Ufak bir trapper gibi. on beş tam protective mi claimledi? Gidelim on beşe. En kötü ölürüz. <laughs> Veteran ya da Medusa'ysa. Ben de şöyle renkli yazmayı çok seviyorum ya. Hadi bakalım arkadaşlar, ölecek miyiz? on beşin evinde hiçbir şey olmadı. Kimi öldürmüşler? Admirer'ı öldürmüş seri katil. Üzücü. Admirer güzel bir rol. <laughs> Coven kimi öldürdü? Şimdi beş Seer, on bir Seer ve ikisi de fake duruyor, neyse. Psychic. Hmm, okey. on bire verelim ya. on bir ne diyor? <clears throat> on beş ve on iki enemies diyor. Yani çok çok on bir çok exe gibi durmuyor mu?
Guiltyleyelim ya. Guiltyleyelim. <clears throat> Jester ya belli. Belliydi ya. Şimdi arkadaşlar altı gitti. Ben bu arada galiba normalde Psyche'ye giderdim ama gitmeyeceğim ya. Jester ölmeyiz umarım ya. Kimi baklayalım arkadaşlar? beşi baklayalım mı? Umarım kurusu ölmem ya. Kurusun olması benim için çok sıkıntı. Oo, çok şey oldu arkadaşlar. Target. Ya biraderim. Şu şeyi nasıl iptal ediyoruz? Hadi çık şuradan da şunu kapatayım. Öf. Ha, şuradan yapabiliyormuşuz. Target haunted by Jester. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. beş target plagued and hexed. beş is hexed. beş confirm not coven. Çok güzel infolar almadık mı arkadaşlar? Şimdi on beş gitti. bir gitti.
<clears throat> Bence de ikiyi getirelim. beşe güveniyorum ya. <clears throat> beş bunu enemy dediği için. Okey. If this town on dört evil. Bunu astık arkadaşlar. iki gitti arkadaşlar. <clears throat> Hayır ya, Exe'nin hedefi olma. Güzel, çok güzel. Kimi öldürdü? Kimi öldürdü? Tavern Keeper'ımız gitti arkadaşlar. üç Exe'ymiş bu arada. <laughs> Stay on my cruise. Hatta şöyle diyeyim. Keep stay on me cruise. Bende kalmaya devam edip korkutayım. Hmm, okey. sekiz confirm evil. Confirm evil. Çünkü sekiz ile onu enemy bulmuştu. Ben beşte kalacağım bu arada ya. Bugün ölme ihtimalim yüksek arkadaşlar. Şöyle yapalım. Oo, çok şey oldu arkadaşlar. Hex, Plagued, Target, Hexed and Plagued, also target killed by Shroud.
Şöyle yapalım. <clears throat> Okey. Okey, on dört Coroner claimledi. <clears throat> sekiz Shroud bu arada. Bu arada ben yani gram güvenmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar kaybedeceğiz ya. yedide de hiçbir info yok. Okey, dört Admirer. on üç Cleric. İnolayacağım ya. Ben yediyi bence <laughs> bence yediydi ya. Oo güzel. Aa niye silemiyorum? Umarım bana teklif etmişsindir dört. Hayda. dörtten de şüpheliyim artık. Şimdi arkadaşlar şu gitti. Şu gitti. Yani öldük ya. Shroud olduğu için evde kalacağım. Benim ziyaret ettiğim kişiyi öldürmesin. Direkt beni öldürebilir. Umarım sekiz asarlar ya. Bakalım. Oy werewolf. yedide werewolf'muş. yedinin de kötü olduğu çok barizdi. Ama işte öyle bir köy ki Pestilence var, werewolf var, Shroud var. Yani hayatta kalman imkansıza yakın hale geliyor. Evet, werewolf kazanıyor arkadaşlar.
Werewolf ve Cleric Claim kaldı. Belki Cleric Claim Werewolf'tur, onu da bilmiyoruz ama bence yedi Werewolf. Güzel oynadık arkadaşlar. Yani <clears throat> beşin hexlendiğini... Aa, Hexmaster var pardon. Aa, bir şey diyeceğim. Hexmaster kazanabilir. Hexbomb gelebilir. Yani Shroud var. Hexmaster var. Werewolf var. Pestilence var. Dün zaten biz Admirer'la sadece ikimiz köylüymüşüz. Bizim orada kazanma şansımız yok. Aynen öyle. Tahmin ettiğim gibi Hex bombası geldi. Bu arada ee, Werewolf son ana kadar pasif oynadı. O yüzden ben Hexmaster'ın kazanmasına daha çok sevindim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir maç oldu. Spy olarak elimizden geleni yaptık ama köy güçsüzdü biraz. Yapacak bir şey yok. Ee, videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.